Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine harika bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan'ın eski fotoğraflarını sizlerle bölüşmek istiyorum. Büyük farkı görmeniz sizleri şaşırtacaktır. Sizce Ayça Ayşin Turan nasıl e, zayıfladı? Evet arkadaşlar, böyle bir videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. İyi seyirler.